Başladık. Ya oğlum bir dur ya. Video çekeceğiz dostum ya. Yapma. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bazı sebzelerin atlar üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedip sizlere nacizane tavsiyede bulunduğum bir videoyla karşınızdayım. Dilerseniz videoya geçelim. Buyurun. Buyurun. Evet kıymetli takipçilerim. Öncelikle maydanozdan başlayacağım. Altay. Her şeye maydanoz olma. <laughs> Pardon. Yani komik bir şaka yapmayın. Arkadaşlar maydanoz atlarda. Al Altay al. Al ya. Yani 2 dakika bir video çekeceğiz. Yani yaptığın işe bak. Buyur. Heh. Arkadaşlar ben hemen kısaca şöyle bahsedeyim. Maydanoz atlarda iç. Necdet abi mi? Atlarda iltihabı çok büyük ölçüde önleyen bir sebzedir. Gerçekten insanlarda da olduğu gibi hayvanlarda da maydanoz gerçekten çok önemlidir ve kış aylarında özellikle atların yeşillik ihtiyacını karşılamak adı açısından tüketilmesi büyük önem arz eder. Bir diğer ürün havuç. Aynı aslında insanlar gibi atlarda da gözlere çok iyi gelir. Gözlerinin daha iyi görmesini ve aynı zamanda da içinde bulunduğu mineraller ve vitaminlerden kaynaklı olarak da atlarımızda oluşabilecek hastalıklara karşın etkin rol oynarlar ve sert yapısıyla birlikte de atlarda diş yapısında çok önem arz eden bir sebzedir. Genelde ödül olarak kullanılır fakat bence yaz ve kış aylarında, çünkü yazında kışında çok rahat bulunabilen sebzeler olması hasebiyle tüketilmesi çok büyük önem arz eder. Gözen bıçak batacak. Gözen bıçak batacak. Şurada yer misin? Şurada yer misin? Şöyle orada biraz daha var. Ben onları da... Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz yahu? Şuralarda. Arkadaşlar bu da benim cicim. Cici. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Onlar da turp yiyorlar. Turp yiyorlar. Turp gibi olmak için sanırım. Aa, havuça bak, havuça bak, nerede kaldı bak. İşte. Evet, şimdi bazı kesimlerden şu yanıtı da belki alma ihtimalimiz olmasına karşın ona da bir açıklık getirmek istiyorum. Neden doğruyorsun? Ya da neden küçük veya büyük doğruyorsun? Evet arkadaşlar, bir diğer sebzemiz can. Bir diğer sebzemiz turp. Atımızın turp gibi olup hiç hastalanmaması için veriyoruz. Mesela yani.
Arkadaşlar turp bilindiği üzere soğuk algınlığına çok iyi gelen bir sebzedir. Özellikle kış aylarında tüketilmesi çok uzmanlar tarafından öngörülen bir sebzedir. Yine bunda da havuçta olduğu gibi sert yapısı atların hem dişlerinin olsun hem de oluşabilecek hastalıklara karşı çok etkin rol oynar. Ondan dolayı da tüketilmesi çok önemlidir arkadaşlar. Bugünkü sebzelerimiz bu kadardı. Sizin de aklınızda olan varsa biz de bilgilendirmek açısından videonun yorum kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.